Arkadaşlar, bugün biz
Kutuda ne var? Challenge yapacağız.
challenge yapıyoruz.
Kutumuzda şöyle içinde çeşitli ceza ve ödüllerimiz var.
Daha cezalarla
Burada yazan her şeyi ne yapmak zorundayız?
yapmanız zorundayız.
Yapmak zorundayız. Yapamayan ceza alır. Şimdi şöyle kutumuzu kapatalım. Cezaların ne olduğunu biz bilmiyoruz. Babamız yazdı bize. Ne olduğunu, içinde ne çıkacağını biz de sizinle birlikte göreceğiz. Taş kağıt makas yapıp kimin başladığını karar verelim o zaman. Hadi 1, 2, 3.
Hadi, evet, taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Wow, kızım başlıyor.
Ben başlıyorum.
Evet, şöyle karıştırıyoruz.
Gözü kapalı mı seçiyorum?
Hayır, fark etmiyor çünkü kutulu kağıtlarımız kapalı.
Ben
İstediğini seç.
şunu seçeceğim.
Hadi bakalım. Okuyalım.
Okuyalım. Oku.
Olamaz. Çok güzel bir şey çıktı. Şöyle. Portakalı ye. Çok basitmiş ya. Tüh, keşke bana çıksaydı.
Evet, çok basit. Ay, çok basitmiş bu.
Şöyle portakalımızı dilimleyelim. Bir tanesini ye anneciğim.
Çok güzel ya. Çok komik. Çok güzel bir şey çıktı.
Bu cezamızda.
Kolay bir şeyle başladım.
Tamam. Evet. Çok kolay. Keşke bana çıksaydı, değil mi?
<laughs>
Hadi portakalımızı yedikten sonra acaba bana ne çıkacak bu kutuda? Çok sabırsızım. Ne diyorsun sen? <laughs> Hadi ye. Oo, çok mu lezzetli? Keşke bana çıksaydı. Ve bitti. Çöpümü alayım aşkım.
Çok güzel.
Şöyle bir tane peçete vereyim. Ellerimizi sil. Al bakalım, elini ağzını sil. Evet. Sıra annede. Bakalım.
Bakalım bana ne çıkacak. Ceza, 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 ceza.
Bir tane seçtim. Hiç bakmadan direkt bir tane seçtim. Eyvah.
Hadi 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mayonezi al ve yüzüne sür. Söylüyorum. Şöyle gösterelim. Dur kızım. Mayonezi al ve yüzüne sür. Eyvahlar olsun.
Ben süreceğim ama, değil mi?
Hayır, kendim.
O zaman sür bakalım.
Şöyle bir mayonezimiz var.
Ama yiyebilirim.
Hazırlamış. Bu arada size de göstereyim. Şöyle bir ceza kutumuz var. İçinde ne var ne yok. Cezalarımız içinde.
Evet.
Evet, mayonezi alıyorum. Yüzüme sürüyorum. Eyvah eyvah eyvah.
<laughs>
Maske yaptım arkadaşlar.
Yes be, ceza geldi.
Nasıl olmuşum? Bakın, sürdüm mü sürdüm.
Güzel değil.
Tamamdır.
Çok iyi ki ceza gelmiş ya.
Şimdi
Cezadan atlattım. Bizim tertemiz oluyor.
hadi bakalım. Bakalım belki bu çok kötü bir şeymiş Lina. Gerçekten Sen portakalla başlayıp ben de mayonezle başlamam çok kötü oldu bence.
Evet.
İğrenç.
Ben portakalla başladım, geçtim.
Ama içinde belki daha cezalar vardır Lina. Hiç sevinme, sana da çıkabilir. Hadi bakalım Lina Hanım.
Limon için benim için fark etmez. Limon çünkü seviyorum ben.
Evet, limon hazırlarken babasını gördü. O yüzden limon için fark etmez diyor. Ver bakalım peçeteyi.
Çünkü ben seviyorum limonu.
Hazır mısın? Seç bakalım bir tane. Bakalım ne çıkacak Lina Şah. Aç anneciğim.
Açar anne.
Ağzına koli bandını yapıştır, şarkı söyle. Bu nedir ya? Ağzına koli bandını yapıştır ve şarkı söyle. Evet Lina'cığım, ne oldu? Portakal yemeğe benzer miymiş ha? Gel bakalım. Hadi. Çıkartacağım hemen. Hadi gel. Hadi. Cezam ver. Bak ona kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Hadi dön bak böyle bak bana. Sen niye oradan ben yapıştırıyorum hadi. Aynen ışıkıdım ışıkıdım. Bak. Işıkıdım ışıkıdım. Gel bu kadar. Tamam. O zaman nerede o cezamız? Bak, ağzına koli bandı yapıştır. Tamam. Zorlamayacağım. Bunu geri kutunun içine koyuyorum. Koydum kutunun içine bunu geri. Eğer bir tane bir hakkım var. Bir daha bu şekilde yaparsan ne yapmıyoruz? He? Öne gel biraz anneciğim.
Ama ben bir keresinde iğne vurmuştum buraya.
Karıştırıyorum. Koli bandıyla ne alakası var tatlım? Al bakalım hadi. Bu hakkın. Eğer bunu da yapamam dersen oynamayacağım seninle. Hadi. Ağzına un al ve konuş. Lina. <laughs> Gülme kızım. Evet, Lina'nın cezası un. Şöyle. Eyvahlar olsun, o da batacak.
Ben unu yutarım asıl ben.
Azıcık vereceğim şöyle ağzına.
Yutarım ama. Bir şey söyleyeyim mi? Asıl onu yutarım ben.
Tamam, bana doğru konuşma, o tarafa doğru konuş, tamam mı? Nasılsın Lina? O tarafa konuş. <laughs> O tarafa doğru konuş. <laughs> Şarkı söyle. Kırmızı balık gölde, kırmızı gölde.
Hayır.
Eyvah, her yer un oldu. Tamam, bir dakika. <laughs>
Elbiseme bak.
Tamam, cezamız bitti, çıkart. <laughs> Dur, hemen açma öyle ağzını aşkım. Hemen hemen suyunu içebilirsin. İç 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 iç. Bu arada ben de un oldum arkadaşlar.
Odayı da saymıyorum. Her yer yerlerimiz un oldu. Gel şöyle yüzüne de. Ha. Tamam, elbiseni de temizleyelim. Ay, gel. Tospikim benim. Bu ceza iyi ki sana çıktı. Bana çıksaydı ben nasıl yapardım ya. Gel. Gel anneciğim.
Alacak sefere yine bunu oynayalım. Yine onu koy. Bak sana ceza çıkıyor.
Eyvahlar olsun Lina. Bu oyunu bir daha yapalım diyor.
Ben sana çok kötü cezalar yazacağım.
Hii, eyvah. Ama bu cezaları ben yazmadım ki anneciğim. Baban yazdı. Şöyle yapalım.
Sen yazdın.
Ben de yardım ettim. Küçük iki tanesini. Hadi gel bakalım. Suyunu içtin mi?
Hayır.
Kalk.
Hayırım oldu.
Sıra bende. Eyvah. Eyvah.
Bakalım güzel mi kötü mü?
Eyvah. Eyvah.
Limon çıkarsa.
Eyvah. Çektim vallahi bir tane. Yaşasın. Çikolata ye. Oh. Oh. Şansım çok güzel. Oh. Oh. Çikolata. Oh. Sen portakalı yedin. <laughs> Şimdi sıra Prenses Lina'da. Bakalım ne çıkacak. Çikolata da var ya arkadaşlar. Harika harika. Şu ana kadar güzel bir şey bana da çıktı. Buyurun. Hazır mısın? Top havuzuna atla. Yok artık. Top havuzuna getir buraya. Bu tarafa çek, sürükle. Sürükle, sürükle, sürükle. Çık sen şimdi. Şöyle bir top havuzumuz var. Şöyle gösterelim. Şimdi gel Lina içine atlayacak. Gel buradan atla. Bu taraftan atla anneciğim.
Burada mı?
Hı. Hadi bir. Bu tarafa gel.
Hayır olmaz.
Kameradan gözükmüyorsun.
Olmaz.
Bir. İçine gireceksin.
Burada, burada.
İki. Tamam, oradan atla.
Anne kafamı
Kafanla değil ayaklarınla gir içine otur bir kere. Bu tarafa doğru gel. Ya ooo. <laughs> Tamam hadi. Al sana, hadi şimdi çık bakalım. Nasıl bir cezaydı bu ya? Çok güzel değil miydi?
Evet ya ceza değil hem de.
Oh, hadi bakalım. Ödüldü.
<laughs>
Hadi gel bakalım. Hop, top havuzuna.
Ödüldü bu ya değil mi?
Evet aşkım, hadi otur.
Asıl.
Bu durumda ne oluyor? Yine sıra bana gelmiş oluyor. Bakalım bana ne?
Bakalım ceza mı yoksa sürpriz mi?
Sence ne olacak bana?
Bence ceza.
<gasps> Sürpriz gelsin olmaz mı? Çikolata gibi mesela.
Ceza.
Evet açtım. Hop karıştırıyorum. Ve bu arkadaşı seçtim. Eyvah! Elini kullanmadan neymiş bu? Unun içindeki şekeri bul. Şöyle göstereyim. Elini kullanmadan unun içindeki şekeri bul. Hangisi bu arkadaş? Oh my god. Çekil bakalım Linoş. En kötü.
İyi ki bana çıkmadı bu.
Eyvah. Nasıl yapacağız? Böyle mi yapacağım? Nasıl yapacağım?
Böyle ellerini arkaya.
<coughs> Ben bunu nasıl yapacağım ki ya?
Böyle. Ellerini arkaya böyle.
Yapamayacağım galiba. Yapsam.
Yapacağım.
Ama sen de ağzına bandı yapmamıştın.
Yapacağım.
Saçlarım. Şöyle saçımı tutayım bari. Yapamıyorum. Bu cezayı yazanın var ya. Hadi 1, 2, 3 yapacağım. Yapamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Sakallı dede. Sakallı dede. Sakallı dede.
Buldum.
Sakallı dede.
Eyvah.
Sakallı dede oldun anne.
Eyvah.
Anne sakallı dede oldun.
Bak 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 kızıma bak. Bak beni dede yaptı.
<laughs> Onu sevdin mi?
Hiç sevmedim. Her yerim un oldu Allah'tan. Çabuk buldum değil mi arkadaşlar? Biraz benim de bence su içmem gerekiyor. Her yerim un oldu.
Ama ben şanslıyım değil mi?
Bu nasıl bir cezadır ya? Allah Allah.
Ben şanslıyım.
Bence de gel biraz benim yanıma doğru.
Ben çok şanslıyım.
Çok şanslı benim kızım. Şimdi göreceğiz şanslı mı değil mi? Hala un var değil mi ya?
Artık.
Yapacak bir şey yok. Ceza cezadır, kabul edeceğiz. Değil mi prenses?
Evet orada anne orada süt mü var?
Buyurun. Evet, hadi bakalım.
Evet süt bizim için faydalı. Ben içerim onu.
Evet. Benim kızım her gün bir bardak süt içiyor. Siz de süt içmeyi unutmayın.
Açayım.
Aç bakalım ne çıkacakmış. Şarkı söyle.
Güzel.
Of ya keşke bunu ben istiyordum ya. Hadi söyle. Söyle.
<laughs> Niloya, Niloya, ay Niloya, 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 ay Niloya, Niloya. Gel seninle oynayalım, gel seninle oynayalım, gel seninle oynayalım, gel seninle oynayalım. Niloya, Niloya.
Çak. Harikaydı. Eyvah. Sıra yine bende.
Bakalım cezalar.
Salla. Bakalım.
Aa anne kağıtlar azalmış.
Evet aşkım azalmış. Bir tane çektim.
Nedir bilmiyorum.
Bakalım neymiş?
Açıyorum.
Ay çok o.
Ağzına koli bandını yapıştırıp bir şarkı söyle. Lina'ya çıkan bana çıktı geri ya. Oh. Ama ben yapmıştım. Lina bundan neden korktun sen anne? Niye istemedin bunu? Kırmızı balık gölde kıvrı kıvrı yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Bitti.
Anne ben de.
<laughs> Hadi gel. Lina, sıra sende, ne diyorsun? Sürpriz. Ne çıkacak acaba? Ama çok yavaş konuşma, duyulmuyor.
Sürpriz!
Oo, bu da çok oldu. Hadi bakalım seç.
<laughs> Sürpriz!
Hadi seç. Bir tane seçeceğim.
<laughs>
Aç anneciğim.
Ay, inşallah senin yaptığın çıkmaz.
Biraz daha gel bu tarafa. He?
İnşallah senin yaptığın çıkmaz.
Ruju yüzüne saçma sapan boya. Ruju alıp yüzünü istediğin yerlere boyayabilirsin. Bunu ben yazmıştım.
Evet ama güzel.
Evet, şöyle rujumu feda ediyorum. Çok güzel bence.
Evet.
Bence az sür bu çünkü kırmızı ruj. Suratına, kendi suratına yapacaksın. İstediğin yere.
Hayır.
Hadi. Tamam. <laughs>
Bu hangi harf oldu?
Bilmem, C mi? C gibi, L gibi. Lina'nın L'si olsun. Tamam, ver. Yeter.
Hayır daha.
İyi hadi. Hadi bakalım. Çok sürme annem, kırmızı bu. <laughs> Çok güzel oldun. Aç.
Orada onları çizdim.
Gel bakalım biraz daha benim.
Anne böyle kalmayacak değil mi?
Hayır, bu şimdi böyle dursun. Şimdi bakalım.
Hayır.
He?
Hayır.
Silelim mi? Gel.
Silelim.
Tamam aşkım, sen nasıl istiyorsan.
Ya da yüzümü yıkayalım çıkmazsa.
Çıkar anneciğim kırmızı ruj. Ama ben cezamı çekip öyle yapsaydık.
Hayır.
Dur. Ben sana o yüzden az sür dedim. He, kırmızı yanak oldu. <laughs> Ay, elime de bulaştı. Gel. Dur. Bir dakika. Islak mendil bence getirmemiz gerekiyor sanırım. Ben hemen. Çek ellerini. <laughs> Evet, ıslak mendilimizi aldık.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Gel bakalım bana. Dur, dön anneciğim. Anneciğim bana bakar mısın?
13, 14, 15, 16, 17.
Sayma.
Eyvah. İşte ceza dediğim böyle olur değil mi? Evet, sildik.
Ama iyi başladım değil mi?
Çok iyi. Hadi bakalım.
Bakalım anneme ceza gelecek.
Sıra bende. Bakalım bana ne çıkacak.
Limon, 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 limon.
Hayır, ben hiç ekşi yemem. Asla. Dur bakalım. Limon mu? Limon ne kız? Hadi bakalım. Açıyorum. Peynir ve çikolatayı aynı anda ye.
Değeri distasi, distasi.
Ya bu ne ya?
Dista, distasi, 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 distasi,
Peynir. Şöyle göstereyim. Peynir ve çikolata. Lina, sence ben bunu yiyebileceğim mi ikisini birden?
distasi, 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 distasi.
Lina'cığım. Nasıl yiyeceğim?
Yiyeceğim.
Nasıl yiyeceğim ben bunları?
Yiyeceğim.
Peyniri yerim. Aa, aynı anda.
Ne onu vermiyorum.
Sakın denemeyin. Çok garip bir şey oldu. Ay, çok kötü.
Yerin artık.
Hı?
Yerin artık.
Evet Lina'cığım. Ben bir kötü cezayı daha atlattım. Bakalım. Linoş'uma ne çıkacak? Sağ çalkala çalkala. Oo, tamam. Kızım yavaş yavaş. <laughs> Hadi gel.
<laughs> Gözüm kapalı.
Kutuda ne var oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Gözüm kapatıp yapacağım.
Bakalım Lina'ya.
Gözüm kapatıp
Tamam, gözünü kapat. Yap.
seçtim.
Aç bakalım.
Ne çabuk seçtim.
Bir bardak sütü iç. Neden hep Lina sana güzel şeyler geliyor? Bana hep kötü şeyler geliyor.
Hadi ver bakayım bir bardak sütü.
Süt çok faydalı arkadaşlar.
Verin bakalım.
Bugünkü ikinci bardağını içiyor Lina. Oh. Oh. Keşke bana çıksaydı ya. Of ya. Bana hep kötü şeyler çıkıyor. İstersen hepsini bitirmeyebilirsin.
Bitireceğim.
Hadi bakalım bitir o zaman. Hayır, kolunu sildi ya.
<laughs> Hayır uzun.
<laughs> Tamam. Olsun, peçete verebilirim ben sana. Peçetemiz var. Al bakalım.
İçtikten sonra kollar bıyıklı, bıyıklı Kazım Usta. <laughs> Oh. Evet bitirdi diyecektim ama bir yudum kalmış. Buyurun. Son bir yudum. Ceza cezadır. Ve bitirdi.
İyi başladım değil mi?
Süper başladın.
<laughs> Güzeldi. Bu ceza değil de ödüldü.
Evet ödül. Sana da hep ödüller çıkıyor zaten.
Bu da ödüldü.
Ay gelir misin ama benim cezamı çekeceğiz ya da ödülümü, bakalım ne çıkacak.
<laughs>
Sence ne çıkar bana?
Ceza.
Karıştır. Çok karıştırdı ya Lina. Hep ödül çıktı. Ben de çok karıştırsam acaba. Belki bana da ödül çıkar. Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim.
Anne.
Yok artık. Benim bu çikolatadan kaderim ne olacak ya? Ben çikolatayı da çok sevmiyorum. Çikolatayı ve limonu aynı anda ye. Çikolatayı ve limonu aynı anda ye.
Anne limonu ısırmak da var değil mi?
Evet kızım. Ve ben hayatım boyunca hiç yemedim.
Anne ben vereyim onu, ben vereyim.
Al.
Onu ben vereyim.
Al ver bana bak.
Ay limon.
Dur gösterelim.
<laughs> Yiyecektim limonu az kalsın.
Şöyle yine bir limonlu çikolata.
Anne, anne.
Bu nedir bu arkadaşlar?
Anne, anne az kalsın limonu yiyecektim.
Tamam sen yiyebilirsin. Benim bu çikolatalı cezalardan çektiğim nedir ya? Yine küçücük koparacağım. Aç.
Anne meşe nerede?
Aç. Aç. Aç.
<laughs>
Aç. Hayır. Hayır. Aç. Aç bakalım. Hoppa. Evet limonla. Eyvahlar olsun. Azıcık ısırsam olur mu? Dur hayır cezam bu benim. Lütfen. Gel yanıma yaklaş. Bir. Evet limon ve çikolata.
Ne sadece limonu yiyebilir misin?
Hayır. Aa! Bir damlası bile kötü.
Bana verebilir misin? Anne limonu bana verebilirdin.
Oo.
Hadi bana limon, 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 limon.
Vallahi yedim. Al limonu. Küçücük parça kaldı. Ah. Nasıl yiyor ya? Şuna bakar mısınız ya?
Ama gözlerim sulanıyor.
Oo. Limon çok ekşi, o yüzden olabilir mi? He? Gel bakalım. Gel ellerini çek. Şöyle yapalım. He. Gel elini çek. Tamam hadi bakalım Lina. Hala ağzım ekşi.
Biraz önceki yaptığım ceza vardı ya, onun içinden şekeri bulma. Onda bile bu kadar kötü olmamıştım. Evet Lina Hanım, buyurun. Hadi bakalım. Ceza, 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 ceza.
Çıkma.
Biraz. Hadi bakalım gel. Ne çıkacak gel. Hazır mısın? Tuz yala.
Güzel.
Ana, evet.
Güzel.
Al bakalım. Bir parmakla şöyle. Çok o kadar. Ha. Güzel mi?
Güzel.
Su içmek ister misin?
Hayır.
Tuz.
Güzelle başladım.
Sıra bende. Bakın.
Ben biraz azıcık alıyorum çünkü dilim acıyor.
Tamam aşkım. Evet arkadaşlar. Sıra bende. Ve çekmiş olduğum kağıt Lina'ya mı kalsa acaba? Böyle bir şey yapsak mı?
Ben hayır.
Hı?
Hayır sana. Artık cezanı.
Ben neden hemen çektim ya? İlk baş bir sallasaydım öyle çekseydim ya. Uf ya.
Seçeceksin.
Baktım ben, okudum, gördünüz siz de. Limonu ye. Lina çok hoşuna gitti herhalde.
Bana çıksa ben hemen yerim. Bana limonu ye çıksa ben yerim.
Limonu ye. Aşkım limonu sen çok seviyorsun. Annen hiç sevmiyor. Ekşi olan hiçbir şeyi sevmiyor. İçinde ekşi olan meyveleri dahi yemiyorum. Gel bakalım yanıma.
Bekle.
Gel, ben suyu da yanımda hazır etmek istiyorum. Şöyle. Şöyle gösterelim.
Kaç kaldı su?
Hadi gel yanıma.
Kuru.
Evet.
Güzel.
Ama oturur musun? Cezamı yapacağım lütfen.
Hadi bakalım yap.
Oho. Otur.
Anne bunda su içmek yok.
Hayır çok kötü anne.
Hayır yok yok.
<laughs> Tamam otur sen, güzel oturur musun?
Yok yok. Yok. Anne o zaman senin suyun bende kalır. Su içersen. <laughs>
Lina suyu ver. Yuttum Lina, ne olur.
Hayır, hayır.
Lina ne olur suyu ver.
Hayır, hayır.
Lina.
Hayır.
Oh. Çok faydalıdır eminim ama ay ben hiç ekşi yiyemiyorum. Ne diyorsun? Evet, acımasız Lina suyumu da aldı. İçemiyorum şu anda. Hadi bakalım Lina, sana ne çıkacak?
<laughs>
Ne diyor? <laughs> Hadi bakalım ha. Su nerede? Kızım suyu verir misin rica etsem?
Hayır, vermiyorum.
Ama limon geçti bitti.
Vermiyorum. <laughs>
Neymiş? Pul biber ye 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 ye.
Ver.
Aa. Ya cesaretine bakar mısınız şunun ya?
<laughs> Ver.
Ver diyor bana ya. Allah'ım ya.
Ver. Ver bak bir tokat alırsın ha.
Yok artık anneyle öyle konuşulur mu? Evet kaşığa
Ben yapacağım ben vereceğim.
Dur çok az vereyim aşkım. Evet azıcık kaşığın ucuna koydum. Verdim. He? <laughs> Al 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 suyu.
Dilim acıyordu benim.
Ama çok azıcık verdim bir damlacık. Sen kendin istedin. İç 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 iç, iç su iç. Sen benim suyumu alırsın ha. Ben yine acıdım verdim sana su. İç bir kere daha. Evet son bir cezamız kalmış.
Aa, kendi suyumu da kendi yerime koydum.
Bu da bana kaldı. Son bir ceza. Başından aşağı su dök. Evet bugünkü şanssız olan kişi benim. Başından aşağı su dök.
Yes, oyunu ben kazandım.
Al bakalım Lina'cığım, başımdan aşağı su dökeceksin ama dur hazır değilim şu anda, bir dakika.
Çünkü bir kova lazım değil mi?
Şunun içine yapabiliriz, cezalarımız bitti zaten. Kafamdan şöyle yavaşça dökeceksin tamam mı? Arkaya doğru yapma.
Tamam <laughs> tamam.
Tamam mı?
Hadi koy kafanı oraya dökeyim.
Koyacağım. Hazır değilim ya. Of, hala ağzım limon hala ekşi ekşi.
Hazırım.
Şimdi kafamdan aşağı su dökülecek. Buralarım zaten un, mayonez. Tamam hadi bakalım. Hazırım. Dök.
<laughs>
Dök. Dök. Aa! <laughs>
Al döktüm.
Tamam hayır yeter.
<laughs>
Cezamı yaptım, dur. Dur. Evet arkadaşlar. Bugünkü Kutuda Ne Var oyunumuz bitti. Tabii Lina oynamaya doymadı hala.
Anne bir daha.
Videomuzu beğendiyseniz bir dahakine yapacağız.
Bir daha. Bir daha, bir daha.
Gel bakalım Lina'cığım, hadi kapanışı sen yap. Gel bakalım. Lina hala acı biberden yandığı için videomuzu beğendiyseniz kanalımıza
<laughs> Abone olmayı
unutmayın ve ne atsınlar bize anneciğim? Neydi?
100.000 like.
100.000 like istiyoruz sizden arkadaşlar. Hoşçakalın. Lina yanıyor hala ve ben de ıslam. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. El salla aşkım. Su içerken videoyu kapatmayalım. El salla. Lina'nın Harikalar Diyarı.